Bu şekilde.
Hadi bakalım. Bastır. Mesela mesela. Hadi. Hadi çaltı. Hadi çaltı. Hadi çaltı. Ben o takım tutuyorum ama hadi çaltı. Adem abi buyurun. Ya güreşteyim ya. Güreşte güreşte.
Allah kaldırıver, attırıver.
Ya senin yolu var ya. Dokuz. Tamam tamam.
Coşkulu bir alkış alalım güreşçilerimize.
Hadi bakalım çaltı.
Evet. Orta boy finali sonuçlandı. Kazanan Hasan Emre Özel. Kocaman bir alkış istiyorum.
Nasıl oldu bu? Ulan bizim, ulan bizim adam yıkılmadıydı.
Evet, şimdi bir on beş dakikalık yemek molası ve arkasından pehlivanlarımızın madalyaları verilecek. Bu arada eğer ozanımız müsaitse, karnı toksa, sırtı pekse, sazı sözü müsaitse yine kulaklarımızın pasını alabilir.
Her hizmet edemi yıkılmadı da. Hizmet. Bizim partileri partisi.